Merhaba arkadaşlar, yine sizlerle beraberiz. Bugün Kadir ve bazı arkadaşlarla e, V S'ye
Herkes A F K.
Oğlum küfür,
girdik.
Ya beyler kim uzaydan bağlanıyor?
Faksi abi falan var şimdi.
küfür etmeyi takımda.
E, Kadir'in takımından değilim.
Grupta veya.
E, Faksi, Fako ve Uçurum var.
Küfür yasak. Yasak değil mi?
E, başka A F K'yim, Yıldız, Karamamba ve Kadir var.
Beyler sizin toplarınız spam ediyor mu acaba? Çok
Ve seviyorlar.
Şimdi bunlarla beraber V S atacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. İyi seyirler. Şu kamerayı bir düzelteyim de mi?
Seviyor ya seviyor.
Biliyorum oğlum ben üç yüz on seviyeyim şu an.
Heh.
E, yüz seksen dokuz.
Tamam, iyi iyi. Hepsini çekemesem bile birazcık çekmeye çalışacağım.
Oğlum sizin takımın toplam seviyesi sizden daha fazladır eminim.
Bunlar küfür müfür ediyorlar birbirlerine.
İlla sen varsın.
Anlamadım bir şekilde.
Sen, sen geçiyorsun beni.
Oğlum Fako biraz çok.
Maç başlamadı neden?
Kadir.
Beyler A F K'yım gelecek, internet çökmüş.
Oğlum Kadir'in zaten toplam seviyesi karşı takımdan daha çok.
Evet, birazcık öyle beş yüz beş. Hep şey diyorlar, işsiz misin oğlum, niye beş yüz beş?
Aa beyler kim bağlanıyor uzaydan? Birinin interneti koptu galiba. Gidin bir internet çekin.
Maç başlayana kadar ben bir mutfağım.
Evet. Af Kahramanmaraş'ın interneti çöktü.
Ay.
Ay arasını bekleyeceğiz yarım saat.
Şimdi ben de gideyim bari şarj aletimi alayım.
Takımın bana bir
Aa geldi lan, maç geldi.
On kalanlar A F K ne yapacağız?
Lan oğlum ya.
Tamam. Onunla şey yaparız. O kendine girer bir daha.
Ne molası lan?
Beyler mola vermek zorundayız, adam A F K.
Ben ne yapalım biliyor musunuz? Ben Kadir'in oyuncağı taklidi biliyorum. Tamam mı? Bir tamam, büyük ihtimal kendi, tamam, kendi alanından gelecek şöyle.
Bir dakika bir dakika. Alo. Niye mola verdiniz lan?
Abi e,
A F K var.
Tamam adam A F K.
Kanko e, bizde adam yok A F K. Onu bekliyorum.
Kim?
La boş ver şimdi.
Jet.
Dursun. Boş ver.
Ay Jet geldi. Geldi geldi tamam.
Tamam abi mısın?
Bak şimdi.
Geldi.
Ha efendim abi.
Bak şimdi. Tamam Kadir hamamdan tam kendi girecek bize arkamak için veya tam kendi pikleyecek en fight'ta alır, alır, alır diye şey rahat
Tamam.
Abi senin elon ne?
olarak. Kanka ben aslında gold, gold tick'im de mesela benim değil işte. Kanka Kadir'in büyük ihtimal en fight çıkacak bize çünkü onun şeyi rank yüksek ya. Aim'in bizden daha kuvvetli.
En, en fight çıkamaz. Pusacak.
Kanka çıkar. Kanka alır da büyük ihtimal. Ha çıkarsa alır da. Ha hamamda, kanka hamamda biri gelecek.
Alamaz.
Kanka hamamda yüz biri gider onu söyleyeyim. Hamamda bir hamamda yüzde bir saldırır.
Hadi bakalım. Başla artık lan.
Öyle. Ve çok fazla uğramazlar herhalde. İnşallah.
Ben Kadir teke tek de beni alamaz diye düşünüyorum. Ya.
Alır, alır var. Çok sağlam aim var.
Ama çok pusuyor ya.
Noah pusma çocuk ne yapsın oğlum? Sen pusuyorsun sen pusuyorsun bak.
Abi
Sky. Kim konuşuyor? Sky mıydı? Biri konuşuyordu. Uçurum muydu?
şey ya. Kulop kulop.
Ulan bak sen pusuyorsun asıl. Sen diğer maç çok pustun.
Tamam.
B galiba.
Abi ses yaptım ya.
Şey.
Bura.
A A A. Niye gittiniz oğlum be?
Spike yerleştirildi.
Biliyor bizim burada olduğumuzu.
İkisi de burada pusuyor böyle.
O ne lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum Yıldız koşarak ace attı bana.
Nasıl oğlum?
Bilmiyorum, koşarak ace attı bana.
Bir düşman kaldı.
yüz on bir yedi ya.
Aynı sistemi yaptı ace. Aynı sistem.
En tehdit birader.
Şans. Neyse.
yüz on bir yedi arkadaşlar, olmadı ya.
Ha bu
Abi.
oğlum ya.
Ne?
Onu da yeseydi bayağı iyi
Abi ben
Alırız mı?
olurdu bu arada. Böyle şortu mortu çıkartırdım.
Benim elim ıslık değil.
benim ısındı ya.
Tüh, çıkmamadım.
Claw, Claw bak. Sen buraya bak kanka.
Tamam.
Ben yine klasik.
Dur hatta ben böyle pusayım.
Sen, kanka sen ya çok çok piklemeyin bunlara karşı.
Aga şimdi onlarda kim zor?
Kadir zor.
Kadir, sadece Kadir zor gibi. Gerisi kolay. Burası. Abi burası girdi.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Girdi.
Oğlum ben şey var ne yapayım ya. Paramam mı oynuyormuş oğlum diye başlayayım.
Spike yerleştirildi.
Tamam.
Abi adamın elinde vandal var. Zahmet vursun.
<laughs> Diğer V S'de vuramıyordu Vandal'ımla.
Çünkü öbür takımın elinde de vandal olsaydı vuramazdı.
Onlar oraya gittiğine göre ben de yine klasik oynayarak burada kalacağım.
Beyler pusun ya.
Ben sağlıkla pusun diyorum ya size.
Abi Kadir abi Kadir zorlar ya. Kadir bir tık zorluyor.
Başlıyoruz.
Valla.
Zarları alayım.
Gerisi kolay da Kadir zorluyor.
Pusalım pusalım.
Buya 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 buya.
Temiz. A'da birden fazla düşman.
Beyler ya.
Bir düşman kaldı.
Kadir ama muhtemelen.
Tertemiz.
Orada mı?
Ben bunları popüler
Helal lan uçurum.
Sonunda galibiyet gördük de yüzümüz güldü.
Uçurum bayağı bir şey yaptı bu arada. Hakkını yemeyelim çocuğun.
Alo, alo.
Kanka pusun pusun.
Oğlum takımdan konuş lan.
Beyler tek başıma kalacağım.
Takımdan mı konuşayım?
Kanka pusun tamam mı? Kanka çıkmayın şu an fayda bunlara karşı.
Neyse tamam.
Geliyorlar.
Be.